Merhaba arkadaşlar. Umay'ın kuzeni Sıla'yı biliyorsunuz. Arkadaşı Elif, diğer arkadaşı da Direnç's. Ne oynayacaksınız? Kulaktan kulağa. Hadi oynayın bakalım. Kim başlıyor? Elif'ten başlıyor. Çiçek çok güzelmiş. Doğru mu? Yanlış Neydi? Çok Neydi? Çiçek çok güzelsin. Çiçek çok güzelsin. Siz? Sen başla bakayım. <laughs> Elbisen çok çirkin. Doğru mu? Yanlış, Hayır, yanlış. yanlış, Çok güzel. Hayır, yanlış. Elbisen çok güzel mi olacaktı? Evet. Hmm, bilemedin. Kim yanlış söyledi <laughs> acaba? Sula sen mi yanlış söyledin? <gülüyor> Kaybettin. <gülüyor> Ee, daha uzun tekerleme söyleseniz biliyor musunuz tekerleme? <laughs> dal sarkar kartal kalkar kartal kalkar dal sarkar. söyleyin bakayım. Dal sarkar <laughs> kartal kartal dal sarkar. Ben ondan söyleyeyim size teker. Dal sarkar. Kartal kalkar. Kartal kalkar. Kartal kalkar. Dal kalkar. Kalkar. sarkar. Dağ Karkar. Hızlı söyleyin. Karkar, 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 karkar. <laughs> daha arkada. Dans arkada. Kartal kalkan. Kartal kalkan. Dans Ben de söyleyemedim. Bir de şu var. Al şu takatukaları takatukacaya götür. Takatukacılar, takutukaları beğenmezse takatukaları takatukacıdan geri getir. Ben onu ama unuttum. <laughs> Söyle bakayım. Al şu takatukaları. Takatukacı. <laughs> Ona ben dedi değil mi? Evet. Hadi bir kulaktan kulağa daha oynayın. Ben ne olacağım? Hey ben deyim. Uzun bir şey söyleyin ama böyle tamam. karışacak bir şey söyleyin. Ama sen başlayamazsın. Öne kim başlayacaksa öne geçmesi lazım. Ben başlayacağım. Tamam yani Sula başlasın. Geç... O zaman sıra, sıra geçelim. Evet. Tamam. Şöyle ben sana geçeyim. Senin o müdahale Tamam. Başla Sula. ağaçların sıkıntı. Hayır sen bana söyleyeceğim. Hayır doğru. Hayır doğru. <laughs> başka neydi? Ha. Bir kere bir kere. Şöyle dedi ağacınları sulayalım, başka bir şey demedi. Ola da uzun olmaz ben uzunluğu <laughs> Ne söylediniz? Ağaçları sulayalım, sulamazsak insan Aa. Açlar sulayalım sulamazsa karşılar kurur ve insanlar ölür artık nefessiz. Hmm, evet çok uzunmuş. Ama güzelmiş söylediğin Ama şey. Ama aklında tutunur. Evet. Kim başlıyor? Elif'ten ben. başlasın ben. bir de bu taraftan. Hayır, de. Elif'ten başlasın sonra Umay ben olsun. Ya, düşün. Ben, ben onda olmadım hiç. Ya, oldun. Oldun ya. ya. Ben olmadım. Kim olmadı önde? Olmadı. Ben olmadım. Sen ol o zaman. Geç abla.

Sulayım sulamazsak iç, çiçekler ölür. Doğru mu? Evet. Aferin. Güzel mesajlar veriyorsun. Ben çünkü duymuştum. Duymuş muydun? Biraz Duymuş. ben de duydum çünkü sesli söyledin. <gülüyor> <gülüyor> Ama yoksa anlar mı artık? Şimdi kim söyleyeceğiz? Tamam, bak, hadi bak, sen söyle. Bak, öne geç. Bak, bak, evet, bak. Için, ben de, ben de. Tamam. Söyledim. Tamam olsun. Terlik kaba. Terlik... Kafa, hayır Kafa, kafa derim. Şşş. Ben kaf, kafa derim bu yanlış söyledim. Sen ne söyledin? Terlik kafa. Sen, Allah sen yanlış anladın. Terlik, terlik kafa. <gülüyor> <gülüyor> terlik kafa ne <laughs> Başka bir şey bulamadın mı? Tamam arkadaşlar öpüyoruz. Görüşürüz. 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 Bilirim bilirim, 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 Tamam, tamam, tamam.